Duruyor diye kızıyorlar arkadaşlar. Hepsini çimisi çamaşırım yere düştü diye. Kimisi başka bir şey değil. Sarı çok uzağa gitme oğlum. Gel. Gel buraya. Sarı. Sarı. Ev leş leş leş. Bu evin neresinden gireyim de neresinden çıkayım. Ay kız gelmiş. Ay kız gel. Ay kız. Gel, araba çarpar gel. Gel. Neredeydin sen kızım? Neredeydin? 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 İki kere yaş mama verdim, ikisinde de yoğurdun sen kızım. Neredeydin kızım? Neredeydin? Ay kız. Ellerimi yıkayan hasta kediyi sevdim. Hepsine geçme şeyi var bunun, hazır hastaya. Bu bayağı iyileşti. İyileşmiş hali böyle. Bu antibiyotik yine vurdurduk ya, veterinere götürdük de. Neler çekti yavrum, neler çekti. Yavrularını bana getirecek kadar güveniyor ama koluna bir fıs fıs sıktırmıyor. O kadar da güven. Yaramaz kız. Geldi bunu arama, geldi bu oğlanımı arama. Kaybolunca ne kadar üzüldüm. Seni nerelere adalara götürdüler yavrum. İki günde anca geldi. Ay yavrum, iki günde anca geldi. Can paresi oğlum.
Tatlı oğlum, tatlı oğlum. Arkadaş benimkiyle bunları diyor ya. <laughs> Bunlar da inadına gitme. <laughs> O kadar da yattı. Yavrum, o benim, o benim yavrum. Kışın burada kalabilirsek Allah nasip ederse evden çıkma şeyimiz var ya hani eğer yolu katabilirlerse bu evde yıkılacak altı bina anlaşmışlar. O kışın alırım bunları eve. Kışın alırım bunları ben eve yavrum. Ee, ee. Gel, gel. Gel oğlum gel. Annene, annene. Heh. Ters çekiyor Allah seni. Annesi. Annesinin bir taneleri. Ela? Ela? Ela istemiyor.